Emir abi senin enerjini çok seviyorum. İnşallah beni götten s**. Neyse beyler, herkes bir YouTube'a şu plakete bir selam versin. Bizi yalnız bırakmadığınız için hepinizi çok seviyoruz. Bakalım malzemesi neymiş. Sanırım dökme bronz arkadaşlar. Dökme bronz. YouTube bize beş bin plaket hediye etmiş. Onlara özel bu korku oyunumuz var. Her zaman düşünmüyorum ama oyunun içine girince beni atmosferin içine çekiyorlar. Ben cinlendim. Dün ayin yaptık başka bir oyunda. Ben cinlendim. Oyunu başka birileri kontrol ediyordu. Bugün de ben oynamıyor olabilirim yani. Bir anda tepkilerimi tart orada, tamam mı YouTube? Baktın ki ben değilim. YouTube yorumlara yaz. Abi bir sonraki yayında kırmızı giy eğer sen oynamıyorsan. Abone olsanız da bak. Bir de vallahi bak yedi bin abone ne orospu. Vallahi sizin Instagram'daki benim kanalım daha fazla ya. Oğlum siz niye abone olmuyorsunuz ya? Ne oynuyoruz?
Scary Game.
Oğlum ya bana düzgün düzgün söylesene, düzgün söylesene.
Diyoruz. <laughs> Korku oyunu.
Oyunun ismi gerçekten Scary Game.
La korku oyunu la.
Scary Game.
La harbi korku oyunu korku.
Oğlum gerçekten oyunun ismi korku oyunu. Oyna. Hayatımda bundan hızlı böyle bir oyuna giriş görmedim ha ben. Oğlum bu ne? Oğlum ne oluyor bu oyunda? Amına koyayım, adam Adanalı C G gibi açtı ara gazı gitti. Yemin ederim ben de ona geğirirdim de geğiremedim. Ananı sikim, göt deliğine sokmuşlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Aa bir yazıyor lan. Bir şifre var demek ki. En sonu bir. Bir şifre var demek ki en sonu bir. Çok mantıklı. Ama kendi kendime iyi düşünmeye başladım ya ben bu korku oyunu oynarken. Gel. Ananın amına sok bu parmağı. Buraya gel. Ba. Eba. Oğlum bu oyun ne kadar gevşek. otuz bir yazıyor. Şifre.
<laughs> Gel.
Gel yazıyor bir. Ah! Ne yapacağım? Bunu seçtim. Bu ne şimdi ya? elli iki. elli iki otuz bir mi? Oğlum benim ordulu olduğumu öğrenmiş. elli iki. elli iki otuz bir mi şifre? Aha açtık lan valla. Sakın açma. Tamam.
Sakın story'me bakma.
Ya açmam kanka, ben öyle bir insanım bu arada. Aa demin elması. Chat bu arada açmayacağım. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Ben öyle bir insanım. Ananı s- Ne? Ne diyor oğlum bu? Wow, wow. Oğlum açtırmıyor Emo kapıyı bana.
Oyunu çok hızlı oynadım. Takip edemedim. Şifreye girdin mi?
Evet. Emo salak mısın? E şimdi kapıyı açtırtmıyor bana. E tamam açmayalım. Harbiden. Birinin dediği çok mantıklı oldu chatte. Öyle bekleyelim. Lan ne dediğini de anlamıyorum ki ben bunun.
Burada bir şey yapman gerekiyor o zaman.
Bu ne, burada bir şey var. Öldürdüm orası. Açma demiştim. Aa, ana Emolan. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar.
Yazık.
Seni güçlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Burada bir yarrağım yok gibi duruyor.
Hem onlar dedikodu çeviriyor burada. Dedikodu kazanı. Ba amına ko. Kanka bu. <laughs> Komik değil ha beyler. Vallahi komik değil. Beni oyun bir yerden geriyor çünkü bir yerde çaktırmadan. Her an <laughs> Oğlum adam bir C G oluyor, bir os bana dönüyor, osuruyor bir şeyler bir şeyler. E.
Ne diyor oğlum?
Orospu çocuğu. Ya gel buraya! <laughs> Amına kodumun sapına bak. Emo kaldırmış. Anahtarı bulan bendim değil mi? You yazıyordu orada.
Taciz ediyor seni ayaküstü.
Buldum ki onu şimdi. Ben onu bulursam bak ağzını bunu.
Orada kadını dövüyor oğlum.
Tamam gidiyorum. Palyançolar beni yönlendiriyor Emo. Aa!
Audio Jungle.
Bu ne bırakayım? Devam ki dedim, devam ediyorum. Ölmüştüm halbuki. Emo sağdan. Emo soldan. Oh! Benim yaptığım size jumpscare var ya, onun sesini kullanmışlar oyunda. Bah. Oğlum buraya gel. Tam bir gevşek orospu. Zır deli amına. Oy ne diyorsunuz ya? Emo bak, bundan bir gevşeği varsa o da Wonka işte. Anladın mı? Wonka'nın da ileride yemin ediyorum tekerlek sandalyede osurarak gideceğini düşünüyorum ben. Hani bu kadar trollü seviyesini ilerletebilir anca. Ay! Ananı Ne oldu oğlum, level C beş mi geldi indi yere? Ananı sikeyim, ona buna da korkmazsın ya. Kanka bu oyunda da korkmazsın he. Güvenlik kamerası var. Aha, seks müziği.
Audio Jungle.
Emo seni bozdu.
Emo eleman yüzüme boşaldı. Tek sorunu mu sence? Sosisini çıkartıp yüzüme boşaldı, gördün mü?
Nasıl hissediyorsun?
<laughs> Niye böyle bir soru sordun ki şimdi bana? He?
Arkanda bir kapı daha var. <chuckles>
Nerede lan? Arkamda bir kapı daha varken göt deliğimden mi bahsediyorsun?
Da bak.
Salak mı? Wow, wow, wow. Level C beş. Buna iyi şeyler dönmüyor herhalde burada. Oğlum biz Outlast'ta mıyız acaba? Aa çıkış lan. Vallahi çıktım herhalde ha Emo. Bak. Hareket ettiğim gibi kaçacaksın değil mi? Gel kaçma anlaşalım. Kaçma anlaşalım. Emo bu bana niye motorlu kurye gibi her gördüğünde böyle yapıyor? Gel buraya. Ya orospu çocuğu yeter be!
Önceden hatırlıyor musun kırmızı YouTube? Size söylüyorum YouTube. Önceden tam şu kısımda saat dokuzda çocuklar için uyku vakti gelirdi. Wonka yapabiliyorsa benim aşkım. Şuraya saat time for bed zamanı dostum. Time for bed. Uyku zamanı, nasıl bir hikayesi olduğu asla aklımda olmayan bir oyun. Willkommen playing. Annemin arayacağı tuttu.
Şey, yazılı bir şey değil ya çok.
Bir dakika. Efendim anne. Evet anne, yayındayım diyorum. Yayının mı vardı senin bu akşam diyorsun. Çok mantıklı cevaplar değil. Çabuk ol. Tamam anne. Emo burada ne diyor? Kulaklıkla oyna diyor. Emo standart mı casual mı?
Standart seç, duruma göre casual yap.
Casual'la standartın arasında ne var oğlum? Tarz farkı mı?
Standart normal oyun, casual birazcık daha arkana yaslan da oyna hesabı.
Hmm. Emo?
Eğer annen seni yakalarsa
Bir saniye. Oğlum benim kasadan çok garip ses geliyor. Lan o kasadan değilmiş, hoparlördenmiş. Ananı s**. Dash diyor shift'le. Ondan sonra ilerle diyor hareketlen. Space'le diyor uyu. Nasıl yani?
Doğru.
Kamera kontrolle de mouse yap diyor. Tamam Emo, sana mı soracağım? Aa! Emo oynamam. Bu garipmiş chat.
Ne oldu oğlum? Bir şey yok ki daha.
Bir dakika oğlum, ben burada oyunu oynarken ayrıyeten kendi çevreme de kontrol edebiliyorum ama.
<laughs>
Chat bakın, şu an şu karakteri ben yönlendiriyorum. Bak bir şey geliyor bak.
Emo bir şey geliyorsa space'le uyu.
Gitti. Emo gitti sanırım.
Emo kalk o zaman oyun oynayalım biraz haydi.
Haydi o zaman ben biraz oyunculuk yapayım. Ha ben oyunu oynayacağım ayrıyet. Emo bu kim lan böyle?
Anne.
Annem yine benim cin mi olmuş kanka? Oğlum eleman gözlerinden kırmızı far yakıyor abone. Sü, hadi görüşürüz. Moruk sen daha yeni nesil iki. Emo bu kadar bağımlıymışım, bu kadar bağımlıymışım ben. Oğlum beyler oyun geri geri gel. Tamam gitti. Bana yardım et ama ya, bana yardım et. Emo annemi sen gözetlesene. Emo. Aa shit. Chat bana taktik verin. Abi şöyle yap bence daha hızlı bitirirsin dediğiniz bir taktik var mı? Hemen verin. Hemen verin. İhtiyacım var. Oğlum ben niye böyle göt deliğimden nefes alıyorum ya? Astım hastası mıyım acaba? Ya da türbülansta mıyız? Türbülans ne iş? Espri yakaladım mı Emo? Türbülansta nefesin... Bay Emo onun gölgeleri geçiyor, beni sinir ediyor he. Hop! Desire Doué sağ kanattan aldığı gibi içeri çapraz koşuyla mükemmel bir tamamladığı golünü Muhammed Salah'a ikram etti. Liverpool şu an şokta, ayakta izliyoruz. Resmen Desire Doué'nin Paris Saint Germain'de yaptığı şovu neden Liverpool'daki Muhammed Salah'a ikram ettiğini çözmeye çalışıyoruz. Evet evet. Çok fazla yatamıyorsun galiba. Nasıl yani? Niye? Aa boğuluyorum çünkü değil mi? Chat siz bir tık mantıklı işler çevirdiniz he. Sersem burada bir şeyler dönüyor chat.
Heh.
Başka şeyler dönüyor bak burada. Emo sersem misin onu merak ettim sadece. Emo!
It that, it that, it that, it that, up, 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 up. Annem bakayım bunu da duyabiliyor mu? Asiktir osuramadım ya. Kaçtı. Vallahi osursaydım bakayım duyabiliyor mu? Çok merak etmiştim. Ne bakıyorsun? Ne ne uyuyorum. Emo çabuk gitsin. Tamam. Boşladım. Boşladım esprisini yakaladınız mı chat? Bir ara onu ben Instagram'da mı ne görmüştüm? Boşladım gerçekten boşaldım diye okumuştum. Yorumlara girdikten sonra anladım boşaldım yazmadığını. Oğlum ne oluyor? Başka başka sesler de geliyor ama bu odadan.
Başka yerden gelebilir mi?
Nasıl gelsin oğlum? Nereden gelebilir? Bak geldi yine. Emo vallahi nefessiz kalacağım. Emo yemin ederim nefessiz kalacağım. Bu sefer çok erken yattık. Oo Emo gözlerim kırmızılaştı. Hayır! Git! Git! Oh. Az daha ölüyorduk. Sigarayı acil bırakmamız lazım. <laughs> Korktum amına. Emo bu oyun ne zaman korkunçlaşıyor ya?
Daha yedinci bölümdesin. yirmi bölüm var.
Yemsemin emse. Emo ben shift'i yeni öğrendim. Nereden gidiyoruz ya buraya? Oğlum ben bu oyunu iyi oynuyorum. Biri geliyor. Biri geliyor.
Emo bu sefer titriyor ha.
Sikiyor. Kim titriyor?
Anne.
Hani oğlum titremiyor. Aa evet titriyor Emo, yan yan bakıyor. Emo bu nasıl anne ya? Ben çocuk esirgeme kurumuna gitmek. Ananı sikim, bütün canları boşa harcadık bak. Ya Emo ya! Ananı sikim erken yattım. Şurada can var ama onu almam lazımdı ya. Ananı sikim yakaladı. Az daha yakalıyordu. Az daha yakalanıyordu. Ya gelsene buraya oros. Oğlum geliyor mu? Emo ya yakalarsa ne oluyor ki yakalarsa? Mızmız tiryaki. Mızmız tiryaki. Oğlum Emo ben iyi işler çeviriyorum burada da. Emo! Ananı sikim bu sefer cidden korktum he. Bu sefer cidden korktum, bir Red Bull'dan fışkırtıyorum. Lan gitsene! Boğulacağım git! Ne oluyor oğlum? Ah! Oğlum ne oldu?
Face'i bıraktın mı?
Bıraktım ama Z'ye bas dedi. Ya şimdi siktim seni oyun gibi işte. Şimdi seni oyun gibi patates ettim işte. yirmi sekiz bölüm var. Bitirirsem ne veriyorsunuz oyun?
Atari'nin var mıydı senin?
Gerçek bir aterim yok.
Bu elde oynanan zımbırtıdan.
Bundan yok gerçek bir.
Küçükken oynadın mı hiç?
Küçükken tekken.
Annen manken.
<laughs> Küçükken tekken annen manken. Küçükken tekken ayağını yalarken. Ya ben bu kadın gelmişken kameranın nesini kontrol edeyim ki amına. Oğlum ayağımı daha demin yine yere sert vurdum bak chat ya. Şu an ayağım çok acıyor ya yine. Oh ya Emo ya.
Emo çok hızlı bir şekilde oyna. Bak ikinci gölge genelde başka bir yere gidiyor.
Üf, ağzındaki sigarayı bitir bir amına.
<laughs>
İkinci bölge. Emo oyunu hızlı. Oo ayağım çok kötü acıyor oğlum. Niye bu kadar acıdı ayağım benim? Yalamak isteyen... Ama bu kadın bu arada görse göremez ya. Kafasını gördüğüm gibi yatabiliyorum chat. Bitir götümü veriyorum. İzle o zaman.
İlk geldiğinde zaten bakmıyor sana merdivenin oradayken.
Oğlum yanıma dibime girince ne yapıyorum?
O kısımda
Orada Z'ye bas dedi. Hiçbir şey yapamadım. Z'ye bastım.
Aa dörtte dört can, dönde götünü ört olduk. Emo ya başka bir yerden çıkarsa sana yemin ederim var ya uçan tekme atarım ben bu bilgisayara.
İhtimal var mı acaba?
İhtimal. Sessiz ol Emo, uyuyoruz. yirmide mi bitiyor? İhtimallerde yoksan bari aşkı hatırlat. Bu kalbi sevmek için yaşıyoruz be hayat. Emo hocana ihtiyacım yok. Emo orospu çocuğum, ben dünyanın en iyi oyuncusuyum.
Oğlum ne yapıyor bu?
En iyi oyuncusuyum ben. <laughs> Yakalayamadı beni. Emo yakalayamadı bu arada, gördün mü? Abin Abin ses kastı, ses ses.
Nasıl anladın onun öyle geleceğini?
Abin ses kastı. Baktım ki dash atıyor. Pezevenk Emircan dedim. Emircan dedim. Pezevenk Emircan. Oh yeah.
<chuckles> Pezevenk
Bak bak kafayı büktü Emo, gelecek yine. Z bastıracak, tamam. Pezevenk. Oh. Emo ilk gölge çıkmıyor dedin, sana güvenmek istiyorum. Şarkı değişti. Kadın yok ya piyasada.
Şarkıyla beraber bir şeyler daha mı değişti acaba?
Dalgamı kısalttım. Emo bir anda koşacak gibi geldi bana. Oo geldi geldi. Tamam tamam, sıkıntı yok. Beni nefessiz bırakma ya.
Şu kapıyı kapatsanıza.
Emo ben burayı nasıl geçeceğimi... Onunu sikeyim. Oğlum bak oyunu ayna. Aa yarraydık geldi. Bu sefer yanımıza. Emo ne yapacağız? Bak şunu izle. Bunu söyle bana.
Space'i hiçbir zaman bırakma.
Tamam bırakmıyorum. Z ne amına koyayım? Basayım mı Z'ye komple?
Beatstar.
Good. Great. Good. Good. Ha, Beat Star. Ne oldu lan yarram? Gitsene artık, boğuluyorum.
Kalk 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 kalk. Yere yat.
Aa böyle yapılabiliyor muymuş muş muş muş. Miş miş. <laughs>
Oğlum bu
Emo korkunç ha, Allah çarpsın bak. İni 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 ini. Sui. Cristiano Ronaldo, I'm Cristiano Ronaldo, I'm Cristiano Su.
Senin kafan çalışmıyor.
Niye, ne oldu?
<chuckles> Dikenlerden dümdüz yürümedin. Tutuldum da ona biraz.
Nereden dümdüz yürüdüm? Anlamadım, bir dakika ya. Ne oldu?
İki diken birden kalkıyor da biri kapanıyor ya orada. Dümdüz yürüyebilirdin de araya girmeyi tercih ettin.
Kanka kolaysa gel sen yap ya bence. Emo ayrı ayrı şeyler oluyor şu anda. Ananı sikim, bir can kaldı. Emo ölmemem lazım, biliyorsun değil mi? Emo on beş. Lan ışıklar gitti. İyice yarrağı yedik. Ananı sikim, başıma dikilecek bir de. Hayır dikilmiyor. Emo sen ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Emo demek ki o artık burada oturacak.
Oğlum ben burada oyunda oynamak istemiyorum ama. Kafasını nasıl çevirecek ki ama? Aha gidiyor. Yo Emo dokunmuyor. Zeynep'in çocukluk. Zeynep'in travmaları.
Oğlum chat bu ne yapacak burada?
Dönerken anlarsın herhalde ya.
Bir izleyelim Emo, bir izleyelim.
Devam et oynamaya.
Bak geldi Emo, yarrağı yedik vallahi, bak kurtulamayacağız bu sefer, öleceğiz. Bir kalkıp ineyim mi? Nefessiz kaldım. Tamam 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 çözdüm çözdüm. Emo burayı nasıl çözeceğiz?
Emo beş bölüm kal... Oğlum ne yapıyorsun?
Nereye gitmem lazım ki?
Hemen dikenlerin diğer tarafına koş.
Ananı sikim, yarrağı yedik. Oğlum başımda şu eleman dikilirken ben nasıl oynayabilirim ki bu oyunu?
Dedim.
Dıdıt ne amına koyayım, dıdıt ne? <laughs> Zıdıt dıdıt. Tamam tamam şimdi çözdüm.
Bu oyunda kısık sesle konuşman gerekiyor. Ya da hiç konuşmaman gerekiyor. Onun mikrofon ayarını yapacaksın. Birazdan ince ayar çekeceğiz.
Adı şş, adı şş olan bu oyunu hakkında tek bildiğim şey sessiz olmam gerekiyormuş. Biraz daha demin yayında seçtik. Sen yoktun, bilmiyorum. Bilmiyoruz. Biz bu oyunu neden oynuyoruz? Niye oynuyoruz? Bu oyunu oynamamızı iten şey ne? Hikayesini bilmiyorsun. Biz bu oyunu açtık. Buradaki arkadaşlarla seçtik. Şimdi onu oynayacağız. Sen de editli halini falan izleyeceksin. Parasını veren düdüğü çalar kardeşim. Ben hemen götümü açarım. Parayı ver, ben hemen açarım götümü. Evet. Ey, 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 ey. Ey, oğlum bu nasıl bir intro lan amına? Alright, Resort altı yüz on altı Games iki bin yirmi beş. Yeni bir firma herhalde iki bin yirmi beş dediğine göre. Tamam, nerede başlayalım?
Önünde üç haritam var. Birini seç. Neyse gir de oyna.
Hangisi bizim ama? <laughs> Aa, tamam tamam onu şöyle yapalım Emo, o zaman pusata verelim.
Ama yine kısman gerekiyor. Çok fazla algılıyor.
Tamam kısacağım kısacağım.
Birazcık konuş.
Ha, ha. Ağzımın içindeki mikrofona verelim ki daha mantıklı olsun, değil mi?
<laughs> Lan yok yok şeye ver ya.
Ha. Ha.
Hyper'a ver. <laughs> Hyper'a ver.
Aa, Emo Hyper'a bak, bir şey yapmama gerek yok kırmızı.
Tamam daha çok kıs. Daha çok kıs.
Aa, aa, klan sesi kapatıyorum yine kırmızıya değiyor bak bak. Aa, aa. Ah, aa. Ama bu iyi gibi sanki. Şurası iyi gibi. Bah, bah, bah. Tamam hadi hallederiz ya. Ne yapıyor bu?
Oğlum sessiz olsana. Oyunu anlatayım mı?
Sen anlat, ben konuşamıyorum.
Konuş bakayım bir.
Evet arkadaşlar, bugünkü kanalımızdaki ilk videomuza hoş geldiniz. Bizim köyümüzde bulunan bu kilisede aslında hastaneydi önceden ama şimdi kilise olarak görevine devam ediyordu.
<laughs> Oğlum bu hiç artmıyor. Bu çok normal konu.
Ah! Ah! Emo senin amına koyayım ama ben ya.
Tamam tamam. Tamam on, on dakika hayatta kalman lazım, tamam mı?
Bağırtırma.
Olduğun yerde durmak yasak. Sürekli gezmen gerekiyor. Bir de ses çıkartmayacaksın o kadar. Oğlum o ne? Mikrofon neydi? Gördün mü mikrofonun ne olduğunu?
Gördüm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evimizin önünde yakın çevrede bulunan bu kiliseyi gezeceğiz. Umarım her şey yolunda gider. Burada neler döndü hakkında hiçbir fikrim yok. Bildiğiniz üzere sanırım harita yüklenmemiş.
Sen yerin dibinden mi gidiyorsun?
Evet, niye öyle oldu? Bu kadar hızlı bug'a gireceğimi düşünmüyordum ama bu kadar hızlı.
Bu ne oğlum? <laughs>
E bu kapı açılmadığına göre oraya girmen lazım, yapımcı kendisi yaptı. Oğlum nereye gireyim o zaman? Bana anlatsanıza. Başka bir giriş var da benim mi haberim yok?
Ama bir de şu kargaya söylerseniz benim çevremde gitsin ya. Bak öleceğim. Oğlum birisi diyor ki oraya girmemen lazım. Birisi diyor ki oraya girme.
Emo sakin ol. <laughs> Sakin ol. Bir...
Emo ananızı siker. Hey hey hey. Ne oluyor lan o ne? Oynamam. Oynamam. E bu örümcek fobim var.
Emo.
Hı, sessiz ol. Emo beni yakalayacaklar. Boyun kasıyor. Oyun kasıyor.
Yükleniyordur, yükleniyordur.
Yok yok. Bayağı kasıyor. Up. Ne oldu amına koyayım?
Seni bir yere götürdü galiba.
Evet.
Bak.
Hı. Ses geliyor. Shit.
Biri şey yazmış. Lan bulur patın. Bu kim lan? Konuştun mu?
Bağırdım.
Tamam sakin ol. Sakin ol, yapabiliriz. Bak on dakika dayanmamız gerekiyor sadece ama.
Ama Emo üstüme deş atarsa nasıl bağırmayayım? Hadi bağırmadım. Hadi içimde tuttum. Üstüme deş atmaya başladı zaten. Nasıl kaçacağım? Ha geçip gidecek mi böyle? Vallahi bizi sikecekler he. Vallahi sikecekler.
Sus lan, sus lan Emo, sus lan.
Emo sus lan sus. Emo vallahi bizi sikecekler he. Shader'ı kasıyor amına kodumun oyununun. E örümcekler yok bu sefer. Bu sefer de örümcekler gelmemeyi tercih etmiş.
Sakin ol.
I'm, I'm relaxed. I, I feel. Emo. Oh, Rahibe Teresa.
Oy Emo.
Rahibe seks.
<laughs>
Şş, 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 şş. Emo burada ne yapmam lazım?
Bağırma sadece. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sakin ol. <laughs> Kafasını çarptı.
O, o da gülüyor. O da gülüyor bak.
<laughs> Makara yapıyor full. <laughs>
Taşşakla taşşakla gel. Şşş.
Emo sen mi yürüyorsun başka biri mi yürüyor arkamda? Aferin iyisin.
Belliydi belliydi.
E, o geziyor oğlum, takılıyor bu.
otuz bir çekiyor.
Oy.
Ona şey sor. Çok mu isteysin?
Pandik attı oğlum. Yemin ederim daha demin pandik attı.
Az kaldı Emo. sekiz dakika daha da.
Ödemeyeceğiz. Korkmayacağım. Birini sikiyorlar herhalde.
Emo sen yürümedikçe zaman geçmiyor, onu anladım şimdi.
Hı hı, yürüyorum. Emo fenere ihtiyacım var.
Boş ver boş ver. Sadece sus, boş ver.
Tamam ya, çok korkarsam ne olacak? Yayına sesim, sesim yayına iyi gidiyor mu? Fısıldayınca.
Bana, bana iyi geliyor. Yayına da gidiyordur. Dur bakayım.
İyi mi sesim? Biri geliyor.
Yayına iyi gidiyor.
Biri geliyor. Aa! Şaka şaka.
<laughs>
Oynamam. Kork.
Emo yedi dakikayı. yedi dakika.
Korkuyorum şu anda, korkuyorum.
Zaman geçiyor, sakin. He.
Emo bu sefer korkuttu beni. Allah çarpsın.
Neyden korktun oğlum?
Baksana etrafı orospu çocuğu.
<laughs> Emo kapıdan çıkmam mı gerekiyor acaba?
Acaba hayır. Üstünde bir şeyler yok.
Sürünüyor bir yerlerde.
Evet. Bu ne lan?
Tavan arasında mı lan yoksa Emo?
Yarrağını yalarım lan ben seni. Gel. Gel lan, yarrağını yalarım lan seni.
Sen yürü yürü. Masanın etrafını tura.
Aha.
Aa, başka bir şey dileseymişsin keşke Emo.
Keşke. On kanın anasını sikmek istiyorum.
<laughs> Buradan geldin zaten.
Nereden gideceğim? Ben yine cinlendim Emo.
Emo. Korktu be.
<laughs> Korkmayacağım. Korkmayacağım.
Emo gerçek Türkçeyle A S M R yapabilir misin? Ama böyle şey işte mesela ne yapıyorsun gibi.
Zeki Müren.
Türkçe o.
Merhabalar. Nasılsınız efendim? Esenlikler dilerim.
<laughs>
Hepinize çok güzel geceler dilerim. İlk korku oyunu oynarken A S M R denememizin birinci bölüm. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Emo çok mantıklı içerikmiş.
Evet. Hadi gitti gitti tamam.
<laughs>
Emo yüzüne boşal. Emo.
Emo sol kulağıma üflüyor.
İyi mi?
Allah çarpsın. Sana üflemiyor oğlum, sen duymuyor musun?
Üfleme. Ne oluyor amına koyayım? Lan ne oluyor?
Bak ne oluyor değil. Ne oluyor?
Ne oluyor arkadaşlar? Şu an burada neler oluyor?
<laughs> Pozu kestin mi?
Arkadaşlar bu kadın bizi trollüyor. Fena trollüyor bizi.
Oye. Emo beş dakika Emo.
Evet iyisin iyisin lan harbiden.
Chat beş dakikada fener açılsın. Buradan geldik zaten.
Işıkları takip et.
Tamam. Bence bunun ortasında duracağız. Doğru mu?
Hayır hayır durma durma.
Ne yapacağım ama?
O sol buraya girdin mi buraya?
Şimdi gir.
Neredesin?
Ana inamın.
<laughs>
Ne yapacağız ama? Bence belli bir süreye geçirmemiz lazım.
Geri dön.
Hayır hayır belli bir...
Sakin lan, sus lan sus, kırmızı olacak sus.
Belli bir süre bak geçirene kadar oyun bize bir şey yapmıyor. Biraz süre geçirdikten sonra yapıyor.
Emo fısıldamazsan P harfi gibi harfler parlıyor.
Hı. Emo, Emo, Emo.
Patlıyor pardon.
Fener. Ne oluyor amına?
Ne yapıyor orada?
Bilmiyorum.
Oğlum lan ne diyor lan bu? İstiyor gibi.
Evet evet. Nereden gidiyorsun? Bu ne ya?
Duyuyor mu duyuyor mu?
Ne diyor oğlum?
Üflüyor bak.
Tatar sikimi ne diyor? Ben bunu almam oğlum.
O da sana A S M R yapıyor.
Ma.
Ne oldu?
Nerede bu orospu?
Ayak izlerinin tersine gittin mi hiç?
Evet burada.
Allah.
Bak orada merdivenler var. Gördüm.
Oraya gidelim.
Burada.
Buradan sola dön bakayım.
Aha.
Sakin misin?
Evet yine aynı yere geldik amına. Burada bir şey yok. E çıkış kapısı çıksana. Yine yukarı çıkayım mı?
Burayı iyice gezdin mi?
İzliyorum. Aha. Hani?
Emo çok az kaldı Emo.
Vallahi bitirdim. Salak oyun.
Oğlum yapma lan.
Oyunla dalga geçiyorum. Ama herhalde bitirdim.
Emo iki dakika kaldı. Vakit hiç geçmiyor gibi.
Evet. Korkmadım. Ne oluyor ya? Ne yapacağız şu an?
Emo pencerede bir şey mi var?
Yok.
Çi- çiçekmiş, çiçekmiş.
Korkuyorum ha. Her an bir şey olacakmış gibi.
Bayağıdır bir şey olmadı.
Evet. Böyle bitecek herhalde. Biz buraları hep gezdik ama.
Tamam biz vakit geçirelim sadece.
Ben aşağı ineceğim.
Seni aşağı indiren ne?
Ema.
Emo, A S M R izliyor musun lan sen?
Evet.
Emo son yirmi saniye.
Siktim.
Bak vermedi vermedi bir anda patlatır.
Korkmam.
Sakin ol. Heyecan var mı?
Var. Oyunu bitireceğim orospu çocuğu. Aa beş saniye. dört, üç, iki, bir. Şşş, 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 şşş. Siktim.